Selam millet, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü videomuzda Fenerbahçe için, daha doğrusu yapay zekayı Fenerbahçe için kullanacağız. Fenerbahçe için yapay zeka ile bir stadyum e, oluşturmaya çalışacağız. Ben de merak ediyorum nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. İsterseniz hemen kısa yoldan videomuza geçelim. Hemen Microsoft Bing'i açtım. Görüntü oluşturucuyu açtım. Zaten Google'a yazarsanız Microsoft Bing e, Image Creator diye yazarsanız hemen Outlook hesabından da oturum açarsanız e, hemen bu sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Ne, yaz, ne yazalım arkadaşlar? E, ben düşünüyorum ki şöyle e, kanarya başlı e, kanatlarıyla stadyumu çevrelemiş, üstten bakışlı, böyle kuş bakışı değil de biraz daha çapraz bakışlı aslında stadyum düşünüyorum, hayal ediyorum. Ee, bakalım hayalimdekine ne kadar yaklaşabileceğiz. Ee, deneyelim bakalım. Ee, üstten görünümlü kanarya, vahşi yazalım. Vahşi kanarya. Şu aralara virgül koyalım da e, daha iyi ayırt etsin promptu. Vahşi kanarya kafası olan ve kanatlarıyla stadyumu çevreleyen bir futbol stadyumu. Evet, biraz e, prompt karışık oldu ama e, yapay zekanın da bunu e, çözebileceğini düşünüyorum. <laughs> Katıl ve oluştura tıklıyorum arkadaşlar. Niyeyse beni tekrar on beş kredili bir e, sayfaya attı. Her neyse, hiç problem değil. Aynı şekilde yazalım. Üstten görünümlü ne yazmıştık? Vahşi kanarya kafası olan ve kanatlarıyla sahayı çevre stadyumu diyelim. Stadyumu çevreleyen bir stadyum diyorum. Ve bu arkadaşlar biliyorsunuz, bilmeyenler için tekrar söylemek gerekirse bu ya haftada bir ya da üç dört günde bir on beş kredi veriyor bize. on beş kredi içerisinde on beş tane ayrı ayrı yapay zeka kullanarak görüntü oluşturabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar yazdığımızdan emin olup vaziyette Ee, şöyle atladığımız bir yer var mı bakıyorum. Tamam, böyle e, bir imaj e, create edelim bakalım. Yani oluşturalım. E, hoşumuza gitmezse bunu promptunda bir değişiklikler yaparak daha da güzel hale getirebiliriz. Bakalım yapay zeka bizim bu promptumuza binaen nasıl bir görüntü oluşturacak. Oluştur diyorum arkadaşlar. Bize dört tane seçenek verecek. Bak, bakalım bu dört seçenekten hangisi bizim e, istediğimize, promptumuza daha uygun ve e, göz estetiğimize daha uygun bir e, görsel olacak. Şu üçünü beğenmedim. Şu fena değil. Bunu yeni sekmede açalım. Şöyle şu şekilde bakalım. Evet, incelemek gerekirse ben e, aslında kanatlarıyla şu şekilde çevrelesin, bir bütün olsun istedim. E, bunun için üstten görünümlü vahşi kanarya kafası olan ve kan kanatlarıyla stadyumu çevreleyen bir futbol stadyumu çevreleyen gümüşten yapalım. Bakalım nasıl bir şey çıkartacak bize. Üstten görünümlü vahşi gümüş kanarya kafası olan ve kanatlarıyla stadyumu çevreleyen bir futbol stadyumu. on dört hakkımız kaldı. Şimdi bakalım, oluştur diyelim. Bakalım neler sunacak. Burada bize ipucu da veriyor. Bakalım bakalım neler verecek. Evet. Evet, bu daha bu da gayet güzel oldu. Yani şunun ambiyansı ve şunun özellikle yani şöyle bir stadyum görseli gayet e, hoş olmuş. Yani bunun e, gerçeği de bayağı bir estetik olur diye düşünüyorum. E, buradan belki sizin de beğendikleriniz olmuştur. Yani şu biraz ütopik kaçıyor. Şu görüntü olarak böyle e, heybetli duruyor. E, stadyumu da bu şekilde yapmış, girişler falan. E, Bayağı bir heybetli duruyor. Ama tasarım olarak e, şu gayet hoşuma gitti. Yani umarım siz de beğenmişsinizdir. Siz de e, burada bizim promptumuza binaen e, burada e, promptu değiştirerek e, kendi hayal dünyanızı katarak daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Daha farklı stadyumlar oluşturabilirsiniz. E, ondan sonra e, buraya sarı ve laciverti de katarsak nasıl bir şey e, olabilir diye düşünüyorum. Vahşi gümüş kanarya kafası olan ve kanatlarıyla sarı lacivert, lacivert stadyumu çevreleyen bir futbol stadyumu dersek bakalım bu promptumuzdan çok fazla sapacak mı? Yine oluştur diyorum. Bakalım ne çıkacak. Umarım göz estetiğine yakışır, güzel bir şey çıkartır. Hmm, yok. Bu biraz e, açıkçası şu zaten kanarya kafasının olduğu gibi koymuşlar duruyor e, stadyum üzerinde. Biraz promptumuzdan saptı yani, öyle söyleyeyim. Ben yine şu bu stadyuma geri dönüyorum. Bu stadyum benim hoşuma gitti. Eğer siz de e, gerçekten hani güzel bulduysanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. E, siz de denediklerinizi yorumlarda e, görsel olarak atabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.